Evet Begüm, anlatmak istediğin bir şey var mı bu gezide? Hayır.
Hayır, niye sürpriz yaptın ki?
Hayır. Söyle mesela dün ne yaptın?
Dün zaten işte
Ses yükselt.
Can hiç hazır hissetmiyorum kendimi.
Dün anlatsana kısaca.
Tamam, Arnavutluk'tan yola çıktık. Budva üzerinden Kotor'a geldik. Budva'da da Stefan diye bir ada vardı. O adanın hemen yanındaki koydan denize girdik. Birazcık dalgalıydı. Alice çok rahat yüzemedi aslında. Ama ben çok beğendim. Böyle masmavi biraz açıldığınızda. Su çok güzel. Sonrasında da
Kotor'daki 3. günümüzde o zorlu kaleye tırmanmaya karar verdik. Yazılarda işte 1300 basamak, işte sabah erken gidin vesaire, çok zorlu olacağı hep söyleniyordu ki keza öyle oldu. İşte yol başladı ve çıkıyoruz.
Alice kaleyi babasının sırtında tırmanacak.
Çok kolay olacak.
İkisi de memnun gözüküyorlar. Alice hayatından memnun. Can da ağırlık yapmadığını söyledi. Bakalım yolun sonunda ne diyecek.
Evet, çıkıyoruz böyle. Daha çok aşağılardayız. O yüzden bir sıkıntı yok. Yol biraz bozukça. Ara mola yeri. Yorulduk bayağı.
Alice?
Evet. Merdivenleri çıktık. Gerçi biraz daha yolumuz var ama belki de çıkmayız çünkü kalede bir şey yok. Çok yorulduk. Güneş de gelmek üzere. Bayağı yorucu benim için. Özellikle bebek varken. Yani kale şurası zaten. Yukarısı biraz daha basamak var. Çıkmayabiliriz. Perast şehrine geldik. Geçen gün feribotla şuradaki adayı ziyaret etmiştik. Bu da diğer ada, girilmeyen ada.
Çevrede lüks lokantalar var.
Herkesin şapkası varmış. Videoya bak Alice.
Şapkalılara şapkalılar. Uuu, şapkalılar şapkalılar.
Şapkamız uçuyor. Şapkayı tutalım.
Perast. Perast'ın dandik yollarında mızmız eden çocuk kucakta, araba boş, yürü yok. Dondurmacı gördün mü?
Yok ama elinde dondurma olan kişiler gördüm.
Bir dondurma yesek iyi olur. Süpürüyor musun?
Hı hı. Bak balıklar var.
Tuzlu karamel de yiyorum.
Yapraklar, yosunlar var. Aa bak küçük balıklar var.
Kızını da uyuttun mu?
Balıklar var. Gördün mü? Balık. Balık. Nerede anneciğim? Şurada yosun var, gördün mü?
Dobrota yolundayız. Etrafta küçük küçük iskelelerde insanlar atlıyor, denize giriyorlar. Ama su çok temiz değil, yosunlu. Burası koy olduğu için, böyle içeride körfez olduğu için. Neyse, Adriyatik Denize direkt bakan yer Budva bölgesi. Budva bölgesinde daha çok plajlar meşhur oralarda. Burada da eski şehir, tarihi ve görsel olarak güzel bölge burası. Evet, güzel bir akşam yemeğe yemeye karar verdik. Konoba Portun'a geldik. Yazıları okuduk, öneriler burayı gösterdi. Siparişimizi verdik. Şimdi yemekler gelecek, bekliyoruz. Evet, yemeğimiz geldi. Kadir Baba'nın istediği görsel şeklinde. Ve Alice de uyandı. Değil mi Alice? Şşt, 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 Alice. Alice. Neredesin kızım? Jazz Beach miydi bu? Jazz Beach'teymişiz. 30 dakika Kotor'dan, herhalde 5 dakika Budva'dan. Budva zaten direkt hemen şu koyun arka tarafı.
Cetinje'ye gelmiş benim kızım. Burada uyanmış. Çok güzel bir lokantaya geldik. Konoba Korzo diye bir yer. Oturduk. Meydan güzel. Benim kızım daha güzel.
Güzel olmuş mu anneciğim?
Yummy. Yum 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 yum.
Kızımın yeni bir sevdiği ekşili tat.
Nedir?
Domatesli tarhana çorbası.
Aa, domates mi veriyorsun? Domates mi veriyoruz yoksa?
Domatesi bir önceki videoda söylemiştim. Testten geçti.
Kızım sen 8,5 aylıksın ve domates mi yiyorsun?
Hem de çok sevdik.
Cetinje meydanları. Bayağı boş, kalabalık çok düşük. Fakat havası daha güzel. Aşağıda Budva tarafında hava 32 dereceyken yukarı çıktığımızda bir 2-3 derece daha düşük bir hava var burada. Aşağı yukarı 30 dakikalık yol ya da 30-40 dakikalık bir yol. Beğendik bu şehri, yani kalabalıktan uzaklaşmak hoşumuza gitti. Şehir tamamen ıhlamur ağaçlarıyla dolu. Hem çok güzel kokuyor hem de çok güzel gölge veriyor. Bunlar birebir Begüm'ün cümleleriydi, kopyaladım. Niye bağırıyorsun Alice? Çılgın eğlence.
Kızım, manzara nasıl kızım? Anlat bakalım. Bakıyoruz manzaraya. Aşırı yüksek. Uçurumlar. Şurası Kotor. Yani gayet yüksek ve ürkütücü bir yer. İnanılmaz. Yani hiç bu kadar yüksekten bakmamıştım. Yol şöyle başlıyor, oradan böyle gidiyor, buralardan gidiyor. Aşağı kadar iniyor.
Uy, uy. Uy. Bize hızlan su.